Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Kerem Bürsin'den gelen muhteşem görüntüler var. Kerem Bürsin her zamanki gibi başarılarıyla ön planlarda olmuş. Kerem Bürsin'in karizmatik ve muhteşem görüntülerini sizler için paylaşıyoruz. Çok yakın zamanlarda Kerem Bürsin'i yepyeni projelerde izleyeceksiniz. Partneriyle birlikte yine muhteşemlik yaratmaya devam edecek. Kerem Bürsin çok başarılı bir oyuncu ve e, karizmatik halleriyle de her zamanki gibi sevenlerini hayran bırakmıştır. Kerem Bürsin'den muhteşem görüntüler, muhteşem videolar geliyor ve ben de sizler için severek paylaşıyorum. Kerem Bürsin'in muhteşem görüntülerini yine sizler için severek paylaşmaya devam ediyorum. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. İzlemeye devam edin. Hoşça kalın.